Bir daha şöyle bakalım. Evet. Kur'an'da iki kez geçen bir kelime. İkisi de tek bir ayette. O da bizim okuduğumuz ayette geçiyor. Evet. Dolayısıyla da hakkında daha fazla şey konuşabilmek için bile müracaat edeceğiniz ayet bu ayet. وَذَكِّرْ بِهِ أَنْ تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ. Bir nefis kazandıklarıyla tübsele olmasın diye hatırlat. Ondan sonra bu tübsele olanlarla alakalı bir şeyler söylüyor Cenab-ı Hak. Sonra işte bunlar ubsilu bima kesebu. Kazandıklarından ötürü ubsilu olanlar işte bunlardır diyor. Bunlar kimmiş? Allah'tan ayrı kendilerine herhangi bir veli ve şefaatçinin bulunmayacağı, bütünüyle ne sunarsa sunsun kendi yerine kabul edilmeyeceği, girişteki ifadeleri de eklersek onların davranışları açısından dinlerini oyun eğlence edinmiş, istihza ile yaklaşan kimseler ve dünya hayatının kendilerini aldattığı, bu aldanmaya kendilerini açmış kimseler. Esas tanım o zaman şunlar, yani ayetin girişindeki ifade, oyun eğlence edinen ve dünya hayatına kapılmış kimseler. Bunlar kazandıklarından ötürü heder olup, helak olup hiçbir desteğe, yardıma kavuşamayacak ve cehenneme atılacak kimseler. Derli toplu bir ayet, akıbetlerini ifade eden. Dolayısıyla başka bir yerde geçmiyor ki gidip bakalım farkı nedir diye. Belki şu söylenebilir: helakin böylesi, yani istihza ederek, oyun eğlence edinerek dünya hayatına kişinin kapıldığı, aldandığı süreçteki heder oluşu bu kelimeyle ifade edilmiş Kur'an'da denilebilir.